Bugün Buca Belediye'mizin belediye lokantasının açılışına katıldık. Fiyatların gerçekten şaşırtıcı derecede uygun olduğunu gördük. Buca Belediye Başkanımız Erhan Kılıç'a teşekkür ediyoruz. Bizleri böyle bir süreçte, böyle ekonomik krizin olduğu bir süreçte sosyal belediyeciliğin, sosyal belediye başkanlığının nasıl olacağını gösterdiği için kendisine teşekkür ediyoruz.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bize böyle bir hizmet sağladığı için. Yemekler çok lezzetliydi. Öğrenciler için de çok güzel oldu bu fiyat performansı olarak da. İyi ki var. Çok teşekkürler.
Ben hastaneye gelmiştim. Öğleden sonraya kaldım.
Evet.
Tam böyle nerede karnımı doyurayım dolaşırken en uygun fiyat burayı buldum. Burada şimdi karnımı doyuracağım. Bir de hastaneye gideceğim. Çok memnunuz. Emeği geçenlere teşekkür ederiz.